Sonsuzluğa Uyanmak. Halit Ertuğrul, Nesil Yayınları. Bir daha gelemeyeceğime inandığım bu dünyayı dolu dolu yaşamaktı benimki. Kollarına atıldığım bu masalımsı hayatın keyfini sürmekti rüyaların doyumsuzluğuyla. Hiçbir ayıbın ve günahın olmadığı bir ömürdü hayallerimi süsleyen. İmkanların bolluğu içinde dileğime erişmek için düşler kuruyordum kendimce. Ama her şey sonsuzluğa uyanmakla başladı. İksirimi ve kimyamı bozarak. Bir anda kendimi gizemli alemlerde buldum. Anladım ki fani aşklarmış en çok yürekleri yaralayan. İşte bu kitapta böylesi bir sevda yolculuğu anlatılıyor. Fani aşkın içinde sonsuz alemlerin uyanışını yaşayan iki genç yüreğin çırpınışları konu ediliyor. Bu kitabın satırları arasında gezinirken hakiki aşka şahit olacaksınız. Okudukça ebedi aşkla tutuşup sonsuzluğa uyanacaksınız. Sonsuzluğa uyanmak, duygu dolu yaşanmış bu hikayeyi kırılgan yüreklerinize sunuyor.